Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir Gönen Turplu Mahallesi'ndeyiz. Köye yedi yüz sekiz yüz metre mesafede ormana cephe deniz manzaralı bir yerin çekimine geldik. yedi yüz seksen sekiz metrekarelik bir yer, resmi kadastro yolumuz var. Yerimiz ot olmuş, çöp olmuş e, ama harika bir yer. Bakın aracımızı ileride bıraktık. E, yerimiz eski Bağlıklar bölgesi burası. Bakın arkadaşlar, yedi yüz seksen sekiz metrekare dikdörtgen şeklinde bir yer burası. Süper bir deniz manzarası var. Yerimizde Erdek gözüküyor. Bugün de deniz çok güzel. Bakın arkadaşlar. Yerimizin burası üst noktası. Geçen sene sürülmemiş, ekilmemiş. Bakın denize bakın arkadaşlar. Yerden görüntü bu. Deniz manzarası bu arkadaşlar. Şöyle bir resmini de çekiyorum. Gönen'e yirmi kilometre mesafede, denize beş altı kilometre mesafede. Süper bir yer, harika bir yer. Konteynerinizi, tin house'unuzu buraya koyacaksınız arkadaşlar. Manzarayı da buradan seyredeceksiniz. Şuraya konteynerinizi koyduğunuz zaman sol tarafınız deniz, sağ tarafınız, önünüz komple böyle meşe, çam ormanları. Harika bir yer, güzel bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Eh, yer burası. Bak. Deniz orası arkadaşlar. Bakın ekilen tarlalar bu şekilde, ekilmeyen tarlalar bu şekilde. Burada ekilse burası da aynı olacak.
Denize yedi sekiz kilometre mesafede, karşısı Erdek Yarımadası, Kapıdağ Yarımadası, yedi yüz seksen sekiz metrekarelik süper bir yer, harika bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Halim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizi Instagram Taha Emlak kanalından da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.